Merhaba hanımlar, sizlere kadife iple ördüğüm battaniye modelini anlatacağım. Bebeklerinizi sıcacık tutacak, 2 günde yapıp bitirebileceğiniz, isterseniz hediyelik, isterseniz kendi bebeğinize kullanabileceğiniz bir model. Ben kadife ip kullandım bu şekil ebruli. Siz de isterseniz sade, isterseniz bu şekil ebruli ip kullanabilirsiniz. Ben 6 numara tığ kullanıyorum ama siz isterseniz 5 numara kullansanız daha güzel olur. Daha şık duruyor. Benim elimde olmadığı için ben şu an bunu kullanıyorum. Zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 zincir çekiyoruz. Bu şekil. 11.'yi çekip bir boşluk bırakıp yanındakine batacağız. Hiçbir şekilde üzerine almadan batacağız. Buradan bir zincir, bir boşluk ve ikinciye batacağız. Bir zincir, bir boşluk ve ikinciye batacağız. Başa geldik. Tekrar şimdi döneceğiz. Modelimizin aslında tamamı budur. Bir zincir çekip bir boşluğa batıp tekrar zincir çekip tekrar boşluğa batmak. Model bu kadar basit. Bir günde yapılacak bir model.
Ben biraz daha örüp hanımlar tekrar şu etrafını kurdele çektiğimiz yerleri anlatmak için tekrar devam edeceğim. Modelimize kare formunu verdim. Şuradan ipi kopardım. Şimdi etrafını bu karelerden yapacağım. Etrafını da karelerle doldurduktan sonra şimdi şu kenarlarını yapacağım. Buralarda içte nasıl yaptıysak bir dolu bir boş yaptıysak kenarlarda aynı şekilde yapıp istediğimiz büyüklüğe getirip battaniyemizi bitiriyoruz. Ben etrafını düz bıraktım hanımlar. Siz isterseniz siz de farklı model yapabilirsiniz. Daha farklı şeylerde örebilirsiniz. Ben bu şekilde bıraktım. Şimdi size tekrar etrafını yapacağım. Bunun için bir zincir çekiyoruz. Bir dolu, tekrar bir zincir, bir boşluk bırakıp kareye batıyoruz. Aynı şekilde aynı işlemi yapıyoruz. Bir zincir, bir boşluğa batıyoruz. Bir zincir, bir boşluğa batıyoruz. Burada yaptığımız farklılık şu şekil. Bu köşelere iki kez batacağız ve arttırma yapacağız. Bu şekil burada, bu şekil battaniyemiz büyüyecek. Sadece buralara çift batıyoruz. Bir zincir, tekrar çift batıyoruz. Bunun sebebi battaniyemiz büyüsün. Tekrar zincir, boşluğa batıyoruz. Tekrar zincir ve boşluğa batıp istediğimiz büyüklüğe getirip battaniyemizi bitiriyoruz ve istediğimiz